Selam herkese, ben Tomris. Eğer biraz rahatlamaya ve esnemeye ihtiyacın varsa yoga senin için harika bir araç olacaktır. Bu dersi düzenli uygulayarak hem yogaya ilk adımını atmış hem de kendine daha sakin ve huzurlu bir yaşam hediye etmiş olacaksın. Dersi yaptıktan sonra lütfen nasıl hissettiğini yorumlarla benimle de paylaş. Eğer serinin devamı gelsin istiyorsan beni takip etmeyi unutma. Hazırsan oturarak bir bağdaşla başlayalım. Şöyle kalçanın altına bir minder alıp daha rahat oturmanı sağlayabilirsin. Biraz minderin ucuna doğru oturup oturma kemiklerine iyice yerleş. Derin bir nefes alıp ver burnundan. Tekrar al nefes. Ve uzunca bırak nefesi. Boynumuzu esneterek başlayacağız. Sağ elinle başının solundan yakalayıp hafifçe sağ tarafa doğru uzat. Sol elini sol tarafa doğru al ve bakışların sol elinde olsun. Derin bir nefes al. Rahatça ver nefesi. Diğer taraf için sağ elini uzat. Başını sağından yakala ve hafifçe sola doğru esnet. Bakışların sağ elinde olsun. Al nefes. Ve rahatça ver nefesi. Yavaşça bıraktım boynumu. Soldan sağa doğru başımı çevireceğim. Aldığım nefesle çenemi göğsüme kilitledim. Sağ tarafa doğru çevirdim başımı. Verdiğim nefesle geriden tekrar sola doğru başımı getiriyorum. Aldığım nefes burada çenemi öne doğru uzattım. Verdiğim nefesle başımı geriden tekrar sola getiriyorum. Son tur al nefes, çeneyi kitle. Ver nefes, döndürdüm başını. Merkeze geldiğimde tam tersi yönde de hareket edeceğim. Aldığım nefesle sağdan sola doğru çevirdim başımı. Nazikçe hissederek omuzlarını sıkma, verdiğin nefesle çevir. Her öne geldiğimde nefes aldım. Bir tur daha atıyorum. Omuzların kulaklarını sıkıştırmasın. Verdiğin nefesle tekrar. Son tur al nefes, çeneni göğsüne doğru uzat. Verdiğin nefesle başınla daireni çiz ve nötr pozisyonuna gel. Şimdi biraz kollarımızı ve omuzlarımızı hareket ettirelim. Kaldır kolları, al nefes. Verdiğin nefesle elin karşıyı göstersin. Kürek kemiklerini sıkıştırarak dirseklerini yere doğru indir.
Al nefes, kaldır kolları düz bir şekilde. Verdiğin nefesle bük dirsekleri. Yavaşça kaktüs kollar dediğimiz kollara gelerek hareketi tamamla. Son kez kaldır kolları, al nefes. Verdiğin nefesle kürek kemiklerini iyice sıkıştır arkada ve yavaşça uzat. Süpersin. Sağ elimi bedenimin sağına doğru yerleştirdim. Sol elimle başımın tepesinden yukarı doğru uzuyorum. Burada dirseğini bükmeden sanki elinden biri seni çekiyormuş gibi bedenini uzatarak ilerle. Sol kalçan kalkmasın, yere doğru bastır. Sağa doğru uzat elini. Çok önde tutma, hep sırtını geriye ala ala esnet. Rahatladıkça sağ dirseğini yere doğru getirebilirsin. Rahat bir nefes ver. Yavaşça toplandım. Tekrar derin bir nefes aldım. Verdiğim nefesle sağ elimle başımın tepesinden sola doğru uzuyorum. Yine sağ kalçanı bastır. Omuzlarını sıkıştırma. Rahat nefesler al. Son nefes. Ve nazikçe toplan. Şimdi eller dizlerin üzerinde. Aldığın nefesle göğsünü öne doğru ittir. Başınla yukarıya doğru uza. Belini çukurlaştır. Verdiğin nefesle çeneni göğsüne kitle, karnını içeri çek ve sırtını kabart. Buraya geldiğinde kürek kemiklerinin arasını esnetmeni istiyorum. Şöyle yandan göstereyim. Aldığım nefesle kürek kemiklerini sıkıştırdım. Göğsümü ileriye doğru itip başımı yukarı doğru uzatıyorum. Boynunu esnet. Verdiğin nefesle yavaşça karnını çek içeriye. Burada biraz ellerin dizlerinden destek alıp daha da geriye gitmeye çalış. Al nefes. Verdiğin nefesle sırtı kabart. Bir kez daha yapalım. Aldığın nefesle açıl. Verdiğin nefesle kabart sırtını, oturarak kedi inek yaptık aslında. Yavaşça nötr pozisyonuna doğru geldim. Şimdi kaldır kolları, derin bir nefes al. Nefesi verirken sağ elin sol dizinin üzerine yerleşsin. Sol elin arkada destek. Bakışları geriye doğru almaya çalış. Sol omzundan geriye doğru bak. Karnın iyice çek içeriye. Al nefes, gel merkeze, kaldır kolları. Verdiğin nefesle sağ omzundan geriye doğru bak. Karnını içeri çektiğinde iyice derinleşecek poz. Elin ve dizini iterek destek al. Bir kez daha kaldır kolları, al nefes. Nefesini verirken sol omzundan geriye doğru bak.
Gel merkeze, kaldır kolları. Al nefes, verdiğin nefesle sağ omzundan geriye doğru baktım. Yavaşça kaldırdım kolları, derin bir nefes aldım. Verdiğim nefesle ileriye doğru katlanmaya çalışıyorum şimdi. Ne kadar ilerleyebiliyorsan dizlerinde acı olmasın. Bırakabiliyorsan kendini tamamen bırak. Bırakamıyorsan dirseklerinin üzerindesin. Kalçayı bir taraftan yere doğru bastırmaya devam et. Bir nefes daha buradayız. Derin bir nefes al. Hareketleri yaparken nefesini tutmamaya özen göster. Omuzların belki sıkılıp kulaklarını sıkıştırabilir. Farkındalığın omuzlarında olsun. Daha rahat ve bedenini sıkmadığın bir noktada dur her zaman. Yavaşça topladım sırtımı. Sağ bacağımı ileriye doğru uzattım. Sol bacak bükülü, yarım kelebek gibi. Sağ ayak parmaklarını kendime doğru çektim. Eğer burada sol dizin çok havada kalıyorsa sol dizin altına da bir yükseklik alabilirsin. Kalçanın altında minder olması daha rahatlaştıracaktır pozu. Kaldır yine kolları, derin bir nefes al. Verdiğin nefeste sağ bacağına doğru uza. Önemli olan başını değdirmen değil, karnınla yaklaşman. Başını getirirsen bu şekilde bir kambur duruş elde edebiliriz. Bunu istemiyoruz. Başın ileriye doğru uzasın, karnınla üst bacaklarını değdirmeye çalış her zaman. İki nefes buradayız. Derin bir nefes al. Sakince bırak. Al nefes. Ve bırak sakince. Süpersin. Yavaşça topladım. Bacak değiştireceğim. Sol bacağı uzat. Sağ dizi bük. Kaldır kolları, derin bir nefes al. Verdiğin nefesle sol ayağına doğru uza. Başlarda daha çok katlanmak için daha çok hırpalamana gerek yok kendine. Zaten şu an parmakları kendine iyice çektiğinde, dizini iyice bastırdığında bacağının arkasının müthiş esnediğini hissedeceksin. O yüzden minik minik ileriye doğru uzamaya çalış. Zamanla hedefin karnını yaklaştırmak olsun. Derin bir nefes al burnundan ve sakince bırak. Bir nefes daha al burnundan ve burnundan uzun bir nefes ver.
Çok güzel. Topladım yavaşça bacaklarımı, ayak tabanlarımı yerleştirdim. Minderi şimdilik atabiliriz. El parmaklarım kalçamı gösterecek şekilde yerleştirdim. Ayak tabanlarımı güçlü bastım. Parmaklarım güçlü. Yavaşça kalçamı yukarıya kaldırıyorum. Kürek kemiklerini sıkıştırdım. Verdiğim nefesle koydum kalçayı. Dört tane daha. Ayak tabanlarını bas. Sık kalçayı. Sırtı, kürek kemiklerini güçlü tut. Verdiğin nefesle yavaşça koydum. Hadi tekrar. Bas kalçayı yukarıya. Ver nefes indir. Al nefes yüksel. Ver nefes indir kalçayı. Son kez yüksel. Ver nefes indir kalçayı. Çok güzel. Geriye aldım bacaklarımı. Ellerim önde bu sefer. Dört ayak pozisyonuna geldim. Masa pozundayım. Omuzlarını sıkıştırmadan, çok kendini bırakma, çok fazla itmeden bir nötr bir pozisyon bul. Derin bir nefesle sağ kolunu kocaman kaldır. Verdiğin nefesle sol kolunun arasından ileriye doğru uzat. Hareketi yaparken dikkat etmen gereken şey kalçayı bir tarafa devirmemek. İki dizde eşit ağırlık tut. Kaldır sağ omuz, sağ kolunu. Derin bir nefes al. Verdiğin nefesle sol tarafa doğru uza. Yine biri seni elinden çekiyormuş gibi iyice ittir kendini. Omuzlarına düşme. Kaldır kolu, al nefes. Verdiğin nefesle uza. Sağ kolu kaldır, al nefes. İki dizde eşit ağırlık olsun. Verdiğin nefesle uza. Şimdi yavaşça sağ omzunu yere doğru koy. Yüzünün sağ tarafını yerleştir. İki dizde eşit ağırlık tuttuk. Sol kolumla başımın tepesinden sağ tarafa doğru yürüdüm. Derin nefesler alıp ver. Al nefes. Bir nefes daha. Sol elimi yüzümün yanına yerleştirip sol elinden aldığın destekle yüksel. Diğer taraf için sol kolu kaldır, derin bir nefes al. Verdiğin nefesle sağ kolun arasından geçir. İleriye doğru uza. Kaldır kolu, al nefes. İki omuz üst üste getirmeye çalış burada. Verdiğin nefesle uza. Kaldır kolu, al nefes. Ver nefes.
Son kez yapıyoruz. Needle'a gideceğiz. Kaldır kolu, derin bir nefes al. Verdiğin nefesle uza iyice. Sol kol, sol omzunu yerleştir. Yüzünü koy. Ve sağ kolunla başının tepesinden sola doğru yürü. Burada omzunun, koltuk altının esnediğini, omurganın esnediğini hisset. Kalçayı bir tarafa düşürme. Son nefes. Sağ elinden aldığın destekle yükselerek tekrar dört ayağa gel. Yavaşça bacaklarını geriye doğru uzat. Bedenini yerleştir. Dirseklerinin üzerindesin. Baby kobra yapacağız. Uzattım bacakları geriye. Dirseklerimin üzerindeyim. Aldığın nefesle yüksel. İyice ellerin itsin. Omuzların yine kulaklarını sıkıştırmasın. Uza yukarıya doğru. Belki başını geriye alıp biraz boynunu esnetebilirsin. Verdiğin nefesle koy dirseklere. Son kez yapacağız. Kaldır. Derin bir nefes al. Uza başınla. Verdiğin nefesle koy dirsekleri. Elleri alnının altına alıp bir nefes burada sakinleş. Tekrar yükseldim dirseklerimin üzerine. Sol dirseğini biraz ortala. Sağ dizini bük. Sağ elinle sağ ayağına uzamaya çalış. Uzanamıyorsan kemerden destek alabilirsin. Ve sağ ayağın sağ kolunu çeksin. Kalçanı sık. İleriye doğru uzamaya çalış başınla. İki nefes buradayız. Rahat nefesler ver. Sağ omzunun esnediğini hisset. Sık kalçanı, son nefes. Yavaşça bıraktım ve kol ve bacak değiştiriyorum. Sağ dirseğini ortala biraz. Sol dizi bük. Sol elinle ayağını uza. Ayağın sol omzunu çeksin, sol kolunu çeksin. Başınla yukarıya doğru uzamaya devam et. Derin bir nefes al. Ve yavaşça ver nefesi. Tekrar al nefes. Yüzünü yumuşat. Son nefes. Yavaşça bıraktım. Tekrar elleri alnın altına alıp bir nefes dinleniyorum.
Şimdi ellerimden aldığım destekle dört ayağa geldim. Tekrar bir kedi inek yapacağım. Yavaş yavaş önce bir kuyruk sokumumu ısındırıyorum. Tilt hareketleri yapıp sadece kalça eklemini hareket ettir ve kuyruk sokumunu minik minik uyandır. Tekrar topla iyice kuyruk sokumunu içeriye ve kalçanı dışarı çıkar. Topla kuyruk sokumunu içeriye ve çıkar kalçayı dışarıya. Şimdi kedi ineğe gidiyoruz. Aldığın nefesle başınla yukarıya doğru uza. Pratiğin başında oturarak yaptığımızın aynısını şimdi burada yapacağız. Beli çukurlaştır, karnını yere doğru bastır. Verdiğin nefesle topla karnı içeriye, çeneni göğsüne doğru kitle. Aldığın nefesle açıl başınla, uza yukarıya doğru. Kalçanı dışarı çıkar. Verdiğin nefesle topla kuyruk sokumunu içeriye, çeneni kitle göğsüne. Karnını iyice içeri çek. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Bir kez daha al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Nötr pozisyona gel şimdi. Dört ayağa. Ayak parmaklarını tak. Ellerin güçlü. Dizlerin bükülüp kalabilir. Kalçanı yukarıya doğru taşımaya çalış. Yukarı doğru ittirdim kalçayı. Kalça çıktıkça ters V pozisyonuna doğru geliyorum. Yavaş yavaş topukları da yere doğru bastırabilirsin zamanla. Dizler minik bükülü kalsın. Aşağı bakan köpeğe doğru gidiyoruz. Derin bir nefes alıp ver. Şimdi sırasıyla sağ topuğu ve sol topuğu yere bastır. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Bacaklarının arkasına esnet. Nefesini tutma. Ellerin arasına bakabilirsin. Devam et. Ve son iki kez daha yaptıktan sonra yavaşça iki topuğu da yere doğru bastırmaya çalış. Ayakların arasındaki minicik mesafeyi koru. Koltuk altını bastırdın. Kalçayı olabildiğince yukarı doğru taşıdık. Ve yavaşça koy dizlerini. Kalça topukların üzerine gelsin. Çocuk pozuna geç. Rahat bir nefes ver.
Eğer çocuk pozunda rahat değilsen ellerini yumruk yapıp alnının altında bir yükseklik olarak kullanabilirsin. Dizlerini iki yana doğru aç, karnına biraz yer ver ve alnını bırak ellerinin üzerine. Al nefes son kez. Çok güzel. Elleri yerleştir tekrar. Ayak parmaklarını tak, kaldır kalçayı. Tekrar aşağı bakan köpeğe gidiyoruz. Dizler bükülü bir şekilde kalçamı yukarı doğru taşıdım. Karnımla üst bacaklarımı yaklaştırdım ve verdiğim nefesle topukları yere doğru bastırıyorum. Yaklaştırdım karnımla üst bacaklarımı ve verdiğim nefesle yere doğru bastırdım. Bir kez daha yaklaştır iyice. Şimdi kalçayı yukarıya taşıyarak topukları yere doğru bastır. Süpersin. Yavaşça tekrar dizleri yerleştirdim. Bu kez biraz omuzları koltuk altına esnetmeye devam edelim. Ellerinle ileriye doğru uzayıp göğsü yere yaklaştır ve alnını koy tekrar. Dizinle kalçan aynı hizada olsun. Üç nefes buradayız. Al nefes. Ver nefesi. Derin bir nefes al. Uzunca bir nefes ver. Son kez derin bir nefes al. Uzunca bir nefes ver tekrar. Çok güzel. Yavaşça başını kaldırdın. Bütün bedeni yine getirdin, matın üzerine bıraktın. Kollarını iki yana doğru aç bu sefer. Yüzünün sağ tarafını mata yerleştir. Sağ kolun sağ tarafa doğru uzadı. Yavaşça bedenini sağ hattı üzerine yerleştir. Burada rahatsan sol bacağını sağ tarafa doğru almaya çalış. Hem omurgan hem omzun esnesin. Çok sağ bacağı hareket ettirme. Sağ tarafını sabit tut. Rahat nefesler ver. Yavaş yavaş ayak tabanını yere basmayı deneyebilirsin. Zamanla burada kaldıkça daha da rahatlayacaksın. Son nefes.
Şimdi sol dizi bükerek hop yerleştir ve birazcık burada sakinleştir nefesini. Ellerini rahat bir şekilde kullanabilirsin. Sarıl yeryüzüne, sarıl matına. Nefesin sakin. Yüz kasların rahat. Sakin nefesler ver. Al nefes. Yavaşça bırak nefesi. Son kez derin bir nefes al. Ve bırak yavaşça. Şimdi diğer tarafa geçeceğiz. Bacakları topladım. Sol kolumu sol tarafa doğru uzattım. Derin bir nefes aldım. Verdiğim nefesle sol hattımın üzerine topladım bacaklarımı. Ve yavaşça sağ adımı da aldım arkaya doğru. Rahatsan ayak tabanı yerleştirebilirsin. Değilsen parmak ucunla bas. Rahat nefesler ver. Derin bir nefes al. Rahatça ver. Son nefes. Ver nefesi. Şimdi sağ dizi bükerek doksan derece bir şekilde sağ tarafa doğru yerleştirdim. Yüzümün sol tarafı hala yerde ve sarıldım yine yeryüzüne. Sanki hayatın en rahat uykusunu, en rahat yatağında yatıyormuşsun gibi. İyice yumuşat kaslarını. Dişlerin rahat, omuzların rahat. Son nefes. Süpersin. Yavaşça topla bedenini. Nazikçe kaldır. Ve bir bağdaşta buluşalım. Burnundan rahat bir nefes alıp ağzından sesli bir nefes bırak. Al nefes.
Bütün omuzların, yüz kasların rahatlasın. Kendine ayırdığın bu vakit için kendine teşekkür et. Sana bu kolaylığı sağladığı için bedenine teşekkür et. Ve aldığı nefesle birleştir ellerini başının tepesinde. Verdiği nefesle ellerini kalbine doğru indir. Baş parmakların kalbine dokunsun. Kalp atışlarını hisset. Kalbine teşekkür et. Bugün hangi niyetle mata çıktıysan kendine o niyeti hatırlat. Ve tamamla pratiğini. Namaste.